Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Yunus Emre, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar biraz önce Redmi Note dokuz Pro'yu çektim. Şimdi Redmi Note dokuz S'i çekeceğim. Arkadaşlar özelliklerinden o kadar uzun bahsetmeyeceğim çünkü iki telefon birbirinin aynısı diyebilirim. Sadece arada ufak tefek farklar var. O farklarından bahsedeceğim arkadaşlar. Fazla uzatmayacağım videoyu. Redmi Note dokuz Pro'nun videosu bayağı uzun oldu. on dokuz dakika falan oldu arkadaşlar. Bunda sadece farklarını bahsedeceğim. Redmi Note dokuz Pro ile arasındaki farkı. Şimdi arkadaşlar bunda Redmi Note dokuz Pro'da ana kamera kırk sekiz megapikselken Redmi Note dokuz S'te Redmi Note dokuz Pro'da pardon Redmi Note dokuz Pro'da ana kamera altmış dört megapikselken Redmi Note dokuz S'te ana kamera kırk sekiz megapiksele düşüyor arkadaşlar. Buradan da kırpmışlar. Onun haricinde Redmi Note dokuz Pro'da hızlı şarj desteği otuz watt iken burada on sekiz watt'a düşüyor arkadaşlar. Redmi Note dokuz S'te sadece bu iki fark var arkadaşlar. Diğer bütün özelliklerin hepsi aynı. Ekran, pil kapasitesi, ondan sonra işlemci, ön kamera, ekranın boyutu, ekran çözünürlüğü, bütün özelliklerin hepsi aynı arkadaşlar. Bir de söylemeyi es geçmeyelim. Redmi Note dokuz S'in ekranında arkadaşlar H D R desteği var. Redmi Note dokuz Pro'nun ekranında H D R desteği yok. Bir de bu fark var arkadaşlar. Burada Redmi Note dokuz S öne geçiyor. Ama genel olarak Redmi Note dokuz Pro tabi dokuz S'e göre daha iyi bir cihaz. Ama sadece ana kamera burada altmış dörtten kırk sekiz oluyor. Hızlı şarj desteği de otuzdan on sekize düşüyor arkadaşlar. Burada ekranda H D R varken Redmi Note dokuz Pro'da H D R yok. Farkları bu arkadaşlar. Bütün özelliklerin hepsi aynı. Kısaca ben bahsedeyim özelliklerinden. Hemen telefonun arayüzüne geçelim. Ana kamera kırk sekiz megapiksel arkadaşlar. Redmi Note dokuz S'te. Diyafram açıklığı f bir nokta yetmiş dokuz yanlış değilsem. Geniş açı kamerası sekiz megapiksel. Makro kamerası beş megapiksel, iki megapiksel derinlik kamerası var arkadaşlar bunda. Ön kamerada on altı megapiksel çözünürlüğünde. Yine f iki nokta kırk sekiz diyafram açıklığına sahip. Bunda da arkadaşlar Redmi Note dokuz Pro'da olduğu gibi Snapdragon yedi yüz yirmi G var arkadaşlar.
Redmi dokuz C'lerde şu bu e, Türkiye'de üretilen cihaz, Xiaomi'nin fabrikalarında üretilen cihaz e, üçe altmış dört.
Burada yedi yüz yirmi G özelliği var.
Redmi Note dokuz da aynı özellikle on üç bin liradan alınıyor.
Bunun yanında arkadaşlar
İthal olduğu için. Bu Türkiye'de üretildiği için fiyat olarak güzel.
evet arkadaşlar işlemci yedi yüz yirmi G dedik. Dediğim gibi bütün özelliklerin hepsi aynı arkadaşlar Redmi Note dokuz Pro ile. Az önce saydım farklarını. Devam edelim de beş bin yirmi miliamper pili var arkadaşlar. on sekiz watt hızlı şarj desteği var. Yaklaşık bir buçuk saatte bir buçuk saat içerisinde şarj olur arkadaşlar.
Hani kırk beş kilometre bandı olduğu için biraz uzun şarj olması.
altı nokta altmış yedi inç büyüklüğünde I P S L C D bir ekranımız var. bin seksen iki bin dört yüz ekran çözünürlüğü.
Evet, içerisinden
Renk seçenekleri yıldızlar arası gri, buz beyaz, aurora mavi. Arkadaşlar telefonumuzda. Hemen telefonun arayüzüne hızlı bir giriş yapalım.
Telefonun arayüzü.
Onda farklı çektiği şey.
Arkadaşlar şu ekran koruyucuyu çok seviyorum ya şu. Şimdi arkadaşlar arayüzde kameraya giriş yapalım hemen. Kamera arayüzü biraz önceki videoda gösterdiğim gibi aynı arkadaşlar. Hiçbir farkı yok.
Türkiye Finans bonus özellikli olanları yapı kredi ama sen taksit
Burada arkadaşlar kamera arayüzünde burada H D R modumuz var. H D R otomatik açık. Burada yapay zeka modu var arkadaşlar. Al kamera. Şimdi açtım arkadaşlar. Burada arkadaşlar güzellik, filtreler, canlı, film, aşk, ondan sonra latte, güneş, kurabiye, sakin, soda, gurme, parlak, meyveler, klasik, solma. Epey bir arkadaşlar filtre var. Bunları kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Bunun yanında arkadaşlar güzellik modu var bu-, burada. Güzellik modunu da açarak yüzünüzün pürüzsüz bir şekilde çıkmasını sağlayabiliyorsunuz ve çektiğiniz diğer nesnelerin. Onun haricinde arkadaşlar burada Pro modu var. Pro modda da yine anlattığımız gibi Redmi Note dokuz Pro videosunda anlattığım gibi burada da işte çeşitli ayarlar yapabiliyorsunuz. Shutter süresi, I S O ayarı, lenslerin geçişleri arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunun yanında ayarlara girebilirsiniz arkadaşlar. Buradan ayarlardan filigran, filigran, ondan sonra cihaz etiketi, özel filigran. Buradan ayarlayabilirsiniz. Filigran istediğiniz şeyi yazabilirsiniz arkadaşlar. Yazdığınız zaman, fotoğraf çektiğiniz zaman sol alt köşesinde isminiz çıkar. Onun haricinde ses tuşları, özel mod, konum bilgileri, bir sürü ayar var arkadaşlar. Bakın Xiaomi arayüzü detaylı güzel bir arayüze sahip. Bunun yanında arkadaşlar fotoğraf modunda,
Poco istiyorsanız Poco'nun Pro modeli geldi. Ee, lansman fiyatına özel sekiz gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabayt hafıza, ee, sekiz yüz altmış Snapdragon kullanıyor.
normal fotoğraf modunda bir fotoğraf çekelim.
Ee, bu normalde X üç ama yeni cihazının şey, teşhiri gelmedi.
Yeni fotoğraf.
Görüntü olarak aynı, sadece renk farklılıkları büyük.
Fotoğraf modu bu şekilde arkadaşlar.
Ee, hani şu fiyata kaçırılmaz bir cihaz fiyatı.
Bunun haricinde
Snapdragon sekiz yüz altmış kullanıyor. sekiz gigabayt cihazın RAM'i var. iki yüz elli altı gigabayt hafızası var.
fotoğraf modumuz bu şekilde. kırk sekiz megapiksel fotoğraf
Aynı ürün bandı.
Mi on nerede?
modumuz var.
Var mı şu an elimizde?
Mi, Mi on gelmiyor. Her şey aynı. Sadece AMOLED ekran kullanıyor diye.
Evet arkadaşlar, kırk sekiz megapiksel kamera moduyla bir fotoğraf çekelim.
Bunlar I P S ekran kullanıyor. Bunlar da ekran tazeleme.
Denemek için kırk sekiz megapikseli. Fotoğraf modu açık.
Mi on T. Hani isterseniz şey de var.
kırk sekiz megapiksel arkadaşlar fotoğraf çektim.
Redmi Note on Pro'nun altı gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt hafızalı, AMOLED ekran, yüz yirmi hertz ekran tazeleme özelliği.
Görmüş olduğunuz gibi kırk sekiz megapiksel arkadaşlar bu şekilde.
O da fiyatı var. sekiz gigabayt da vardı.
Yerdeki mesafeni koru yazısı bile net bir şekilde çıkmış arkadaşlar.
O dört bin iki yüz elli dokuz liraydı.
Herhangi bir bozulma yok.
O şu an stoğumuzda kalmadı.
Tabii ben şu an mağazanın içinde olduğum için mağazanın içinde deneme yapıyorum arkadaşlar. Bunu bol bol dışarıda deneyebilirsiniz. Arkadaşlar burada gece modu var, panorama var, pro mod var. Ondan sonra çeşitli modlar var arkadaşlar. Video modunda arkadaşlar, video modunda arkadaşlar dört K otuz F P S, ön tarafta da bin seksen p otuz F P S video modu var arkadaşlar. Fotoğraf modunda yine normal fotoğraf çekelim. bir x, bu iki x. Bir de geniş açıyla çekelim. Çektiğim fotoğrafları göstereceğim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çektiğim fotoğraflar arkadaşlar. Bu bir x, bu iki x arkadaşlar. Bu da kırk sekiz megapiksel modu, yanlış değilsem. Görmüş olduğunuz gibi normal fotoğraf modları, ön izleme, detaylı bir şekilde çekmiş arkadaşlar gayet. Fotoğraflara bakarken arkadaşlar anlatmaya başlayayım. Bu arkadaşlar ekranda altmış hertz ekran var arkadaşlar. Yenileme hızı altmış hertz. Ekran saniyede altmış defa yenilenebiliyor. Bunun haricinde bunda da arkadaşlar mono hoparlör var. Tek hoparlör var arkadaşlar. Stereo değil. Tek hoparlör var. Bir de portre modunda fotoğraf çekeceğim arkadaşlar. Mono hoparlör var dedik arkadaşlar. Maksimum dört buçuk G desteği var. Onun yanında arkadaşlar kızılötesi sensörü yine bu telefonlarımızda da var üst tarafta. üç buçuk milimetre kulaklık girişi bunda da var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi portre modu da bu şekilde. Arka tarafı gayet iyi bir şekilde ay- ayırmış arkadaşlar. N F C desteği bunda yok arkadaşlar maalesef. Redmi Note dokuz Pro'da var ama N F C desteği bunda yok. Bunda kızılötesi sensörü var arkadaşlar. N F C desteği yok. Wi-Fi beş var arkadaşlar. Maksimum dört buçuk G desteğimiz var. Bağlantılardan bahsettik. Panorama modunu gördüğünüz gibi buradan ayarlayabiliyorsunuz. Burada kılavuz çizgilerini yine arkadaşlar açabiliyorsunuz buradan. Bütün özellikler aynı arkadaşlar. Redmi Note dokuz Pro ile görmüş olduğunuz gibi.
Bunun haricinde arkadaşlar ayarlara gidelim.
Ara ara uğrayın, bir de Nevşehir hesabını takip edin, anlık paylaşım.
Burada eski, bakın eski kontrol merkezi bu arkadaşlar. Yeni kontrol merkezinin nasıl ayarlandığını göstereceğim şimdi.
Pandemi döneminde evlere kargo da gönderdik.
Ayarlara giriyorsunuz arkadaşlar. Yeni kontrol merkezi nasıl ayarlanacağını göstereceğim. Buradan ekrana giriyorsunuz. Ekranda arkadaşlar tam ekran modu var. Görmüş olduğunuz gibi. Şuraya yeni kontrol merkezi. Evet arkadaşlar, buna güncelleme gelmediği için yeni kontrol merkezi görünmüyor. Buradan güvenlik durumu, ekran, kilit ekranı. Renk şemasına geldiğimiz zaman burada mevcut otomatik, mevcut ışıklandırmaya göre renkleri ayarla. Doygun, her zaman iyileştir, standart, varsayılan sıcak soğuk olarak ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Çentik, çenti arkadaşlar, çentiği göstereyim. Şimdi çentik şu şekilde bakın. Çentiği durum çubuğundan taşımadan gizle diyor. Buraya geldiğimiz zaman da böyle oluyor arkadaşlar. Ben şunu tercih ediyorum genelde. Bu daha güzel oluyor.
Yok yavrucuğum.
Arkadaşlar. Tüm özelliklere gelelim. Telefon hakkında geldiğimiz zaman arkadaşlar tüm özellikler var. Burada telefonumuzun modeli yazıyor, cihazın adı yazıyor arkadaşlar. M I U I sürümünün M I U I on bir nokta sıfır altı olduğu yazıyor. altı gigabayt RAM var arkadaşlar bu telefonda. yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanı var. Bunun yanında arkadaşlar işlemcinin maksimum iki nokta otuz iki gigahertz'e kadar çalıştığı yazmış. Bu telefon arkadaşlar altmış dört gigabayt versiyonu da var. Bunun yanında arkadaşlar durum, telefon, sinyal numarası ve benzeri şeyleri buradan bakabiliyorsunuz. Pil durumu. Şu an yüzde yüz pilimiz varmış. Ondan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da Android on var arkadaşlar. Dediğim gibi M I U I güncellenmediği için yeni kontrol merkezi Redmi Note dokuz S'e gelmemiş henüz. Android ile oynayabiliyorsunuz böyle şu yazıyla. Bu telefonda Android on bir alır arkadaşlar. Herhalde listede yanlış değilsem haberlerde okumuştum geçenlerde. Listede bu telefonun adı da vardı. Bluetooth versiyonu beş nokta sıfırdı arkadaşlar, yanlış hatırlamıyorsam bu telefonunda. Bağlantı ve paylaşım görmüş olduğunuz gibi. Ön kamerayla da birkaç fotoğraf çekelim. Bunun ön kamerasına da bakalım.
altmış dört ne var Note dokuz Pro'nun?
Note on Pro verelim altı gigabayt değil mi? Aralarında yüz elli lira fark var.
Arkadaşlar zaten ön kameralar da aynı Redmi Note dokuz Pro ile. İşlemci de aynı olduğu için yani birbirlerine çok yakın performans verirler arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ön kamerası da bu şekilde performansı. Benim saçımın detaylarına, saç da bayağı büyüdü. Benim telefonuma çekmiş. Burada gece modu var arkadaşlar. Gece modunu ayarlayabiliyorsunuz yine. Şimdi bir şey merak ettim. Ön kamerada gece modu var mı? Ön kamerada Ön kamerada hayır arkadaşlar, bunu ön kamerada gece modu gelmemiş henüz. Arka kameraya geçiyor. Herhalde büyük bir ihtimalle güncellemeyle gelir diye umuyorum. Fotoğraf moduna geldiğim zaman gece modu. Bakın ön kamerayı açıyorum. Gece moduna geçtiğim zaman arka kameraya geçiyor. Büyük bir ihtimalle arkadaşlar güncellemeyle gelecektir. Gece modu ön kameraya. Burada Pro modu var dediğimiz gibi. Makro, geniş açı, çeşitli lenslerle geçiş yapabiliyorsunuz. Burada yine odaklama yardımcısı. Odaklama yardımcısı da buraya kırmızı bir renk çıkarıyor. Fotoğrafların daha iyi çıkmasını sağlıyor. Tozlama, kırk sekiz megapiksel modu gösterdik zaten. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi aramalar var. Telefonun arka tasarımına geçelim. Arka tasarım arkadaşlar Redmi Note dokuz Pro ile aynı. Görmüş olduğunuz gibi. Kameralar az önce söyledik. Orta kısma yerleştirilmiş kamera düzeni var. Beyaz rengi arkadaşlar bu da. Alt tarafa geldiğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi bir adet hoparlör, yanında gürültü engelleyici mikrofon. Yan tarafta üç buçuk milimetre kulaklık girişi var arkadaşlar. Bunda da arka tarafı Corning Gorilla Glass beş. Redmi Note dokuz Pro ile dokuz S'in ön ve arkası Corning Gorilla Glass beş ile korunuyor arkadaşlar. Bunda arka tarafı cam. Parmak izi bırakmıyor. Yan taraflarda güç butonunu entegre edilmiş parmak izi okuyucu var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yan tarafta. Burada ses açma kapama tuşları var. Üst tarafta yine bir adet kızılötesi sensör, bir adet gürültü engelleyici mikrofon. Burada arkadaşlar ahizeyi görüyorsunuz. Şöyle şu şekilde göstereyim. Çok ince arkadaşlar ahize. Çok güzel bir şekilde yapılmış. Telefonun tasarımı da bu şekildeydi.
Arkadaşlar.
altı ayda iki yüz seksen lira.
Evet, sizlerle Redmi Note dokuz S inceledik arkadaşlar bugün.
Aylık ödemesi altı yüz yirmi dört lira.
Daha sonraki videolarda görüşmek üzere inşallah. Hoşçakalın arkadaşlar. Arkadaşlar son bir hatırlatma. Bu videoları sonuna kadar izleyin. Lütfen arkadaşlarınızla paylaşın arkadaşlar. Bir yorum ve bir emoji dahi olsa yorum atmayı esirgemeyelim arkadaşlar. Like atalım. Paylaşalım.
Şöyle söyleyeyim, on iki ay versen.